Homekoworld'ün yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz dostlar. Ne yaptık abi? Pazar SC aldık kendimize. 153 M paramız var. 5 tane kuponumuz var. Blood'umuz bu Royal Kupon 5M Trade Up Paranal şeklinde. Ne yapacağız abicim? Bu bölüm içerisinde ve bol bol hem CR yapıp Royal Kupon toplayacağız. Hem de buradan baylayacağız. Arkadaşlarımızdan aldığımız Royal Kuponları pazara götüreceğiz. 6.5-7M civarlarında satacağız. Ve yolumuza bakacağız. Bugün GB alımı var. Belki biraz piyasa düşer ama pazar gününden sonra piyasa tekrar normale döner. Onun için bir problem yok. Bizim zaten TL ile işimiz yok. Sadece ne yapıyoruz? GB çıkartıyoruz ve ona göre item koyuyoruz. Hedefimiz de farm çarımızı şimdi ben size çok fazla gösteremedim. Siz farm çarını belki merak ediyorsunuzdur ne oldu diye. Farm çarındaki quest'i yaktım. O ara bir şey ufak bir stresim vardı. Ondan dolayı quest'imizi yaktık. Bir hata yaptık. Şimdi ne yapacağız? Yan çar asas yapacağız kendimize. Neden? Çünkü asasta 20 kill istiyor CR. Ondan ötürü belki TP Mage'yi direkt salarız. Asas'a geçeriz. Size izletecek çok fazla bir şey bulamıyorum. Bazen farmer darlarız, bazen farm atarız, bazen CZ'de farm atarız. Onları çekeriz. Hani o şekilde devam ederiz. Şimdilik görüşürüz. Toplayalım, biraz daha CR yapalım. Ondan sonra buluşalım. Şu şekilde iki tane daha aldık. Ne yaptı toplamda? 7 tane yaptı. Devam ediyoruz. Şöyle 4 tane daha alıyorum abi. Hayırlı ve uğurlu olsun. Devam ediyoruz. Şöyle bonuslu AB çektik. Sağ alt köşede görüyorsunuz. 4000 AB'ye 1200 AB bonus geldi. Onunla Jenny alıyorum. Alamadım çünkü 11 tane yer var. Hemen şöyle 11 tane Jenny'yi alıyorum. Bugün de görüyorsunuz 5 saati var. Jenny'ler bitiyor. Bunları pazara atacağım 150M'den. Ortalama karı hesaplarız şimdi hemen. Evet, tekrar CZ'ye geldim. Şöyle Slave Merchant'ımı gösteriyorum. 17M tip fiyatmış bu arada, bakmamıştık. 17M'den koydum. Burası komple satıldığı zaman ortalama 12, 13, 14,5 GB falan para gelecek. 14,5 GB. Şu anda satışı 330 lira. 14,5 çarpı 30 diyorum. 4785 lira oluyor. Buradan 1000 lira kadar bir karımız olacak. Bununla da ne yapıyoruz? Çarımıza yine bir şeyler koyarız. Öyle söyleyeyim. Devam edelim.
Pazarı kurduğumuz gibi geniyelerimiz satılmaya başladı. Böyle burada hızlıdan geniyelerimizin satılmasını bekleyeceğiz. Hızlı ticaret dönmesi lazım. Devam edelim. Bittiği zaman ben size haber vereyim. Adama sattım kanka hemen. Burada görüyor musunuz? AB ile sattım adama. Resistance GBL var ya ona. Hemen geri geldim. Tekrar buraya pazarı kuruyorum. Buradan 1000 lira artıdayız, tamam mı? 200 vermişti bize. Şu anda 14 artı 359 AB'miz var. Oradan yola çıkın yani. Önce sadece 14 vardı. Pardon 13 vardı herhalde. 13. Şu anda 14 artı 359 AB'miz var. Devam edelim. Abi şimdi CZ'ye geldim. Azıcık PK atacağım, ondan sonra devam pazara. Tamam mı? PK çıkışı görüşürüz. Evet beyler, ben yatıyorum. Biraz fazla ticaret yaptık. Üzerimizde bunlar var. Slave Merchant'ımız dolu. Böyle göstereyim. Slave Merchant da dolu. Yani daha şuradan 3 tanesi de satılmış. Daha yeni koymuştum. Burada da satılmış. Buradan da 2-3 satış oldu. 54 hem üzerimizde var. Biraz bankada var. Toplam AB olarak 4000'e 1200 veriyordu sanırım. Aynen. 5200 AB ile başladık. Toplamda 6000 küsur AB'miz var. 6000 6300 bandına falan çıktı yani 1000 AB bir kar ettik. Dediğim gibi yeniyeler bitti. Sabaha kadar geniye satacağız. Ondan sonra pus eşyaları satacağız biraz. Sonra devam edeceğiz. Bakalım. Hayırlısı, görüşürüz yarın. Evet dostlar, son bir adet Jenny kaldı elimizde. Load atıyoruz. Birazdan onu da satacağız. Hatta şu arkadaşa sizin huzurunuzda yazalım. SA Trade 10 118.5 M diyelim. Jenny için. Evet, yazdık beraber. Load atmaya devam edelim. Şimdi dostlar olanı söyleyeyim. Önce GB'miz vardı. O GB'yi sattık. Daha sonrasında 4000 AB aldık. Bonuslu 5200'e geldi bize. Onu sattık. Daha sonrasında o AB'yi 6200 yaptık. Şu anda sanırım 21 GB'ye yakın bir paramız var. Yanlış değilse 19 küsür bankada.
Bir küsür de burada var. 21 GB'ye yakın o civarlarda bir paramız var. Dün bu AB'yi almak için 16 GB satmıştık. 16 GB'mizi 21 GB yaptık. Tabii kastığımız kuponlar falan vardı. Birkaç tane de kupon sattık aralarından. Onlar önemli değil. Üzerimizde para bankada. Şurada bir Şerion var mesela 65M bu Şerion. Bir tane de yeni kaldı. Onun dışında da başka bir şeyimiz yok. Şerion'un buyu da yok herhalde ya. Şerion. Şerion satılmadı yani, öyle söyleyeyim. Eli kapatalım. Buya bakalım. Artı 4'lerin buyları varmış bu arada. 42M'den. Bence gayet ideal bu fiyat. Niye derseniz yeni gelen kuponlarla beraber bunların artı 4'lerini atmaya başladı. Ondan dolayı uygun. 42M'den bu itemi satabiliriz. Ha, sizin huzurunuzda da 110M rate diyor. Kurtarsa hemen veririm. Ama kurtarmıyor diyelim. 8 10M pazarlığı yapmam dostum. Bu da pazardaki ince nüanslardandır. Şimdi birazdan sert kapıya geçeceğiz. Alabilirim falan filan derse okey, kendine iyi bak diyeceğiz. Göndereceğiz arkadaşı. Sonra almak isterse yine kendisi alır. Almak istemezse biz ticaretimize devam ederiz zaten. Eyvallah demiş. Eyvallah. Daha geliyor. Kendileri bilirler. Ben zaten piyasadaki en uygununu satıyorum. Elimden geldiğince. Hemen şunu hatta 124 395 mesela bir bakalım. Şu anda piyasadaki en uygun biz miyiz? Evet, biziz. Aynen biziz yani. Başka da yok zaten. Altlar bizden daha pahalı satıyor, öyle söyleyeyim. Bakın sert kapı taktiği. Sorun değil, ondan al dedik. Pazarda biz gerçekten bu arada en uyguna satanız. Bir tane 18.250'ye koydu. Trina sanki 18.250'den daha ucuzdu az önce. Ha, tamam, 21'lere çıkmış piyasası. Dalton 118 trade yeni.
Son cenimizi satacağız. Ondan sonra GB'mizi satacağız. Ne yapacağıma daha karar vermedim. Yalan söylemeyeyim. Ne yapacağım Allah bilir. Okey. Tamam, 110'a satan var. Muhabbeti çekiyorlar. Sorun değil baba. Birisi pazar seyirciden baktığında alacaktır zaten. Son geniye için kimseyle çok fazla iç dışlı olmaya da gerek olduğunu düşünmüyorum. Öyle söyleyeyim. Birazdan satılır. Görüşürüz beyler. Hoşça kalın. Evet beyler, çıkarttığımız 21 GB'yi komple sattık. Şimdi o GB'yi ne yapalım? Pardon, özür dilerim. O GB'yi <laughs> ne yapalım dedim ya, çok özür dilerim. Bir yere takıldım da. O AB'yi 7000 lirayı 8000 lira olarak ben 1000 lira ekleyeceğim. 8000 lira yapacağız. Daha sonrasında tekrar bonuslu AB'yi çekeceğiz. Bugün bonuslu AB'nin son günü. Daha sonra GB olarak devam ettireceğiz. Sonra pazara GB olarak devam etmeyi düşünüyorum. AB artık yeterli çünkü şöyle göstereyim. Pazarda çok fazla KS var. Burayı kapatalım. Mesela Geniye'nin fiyatı. Yani 110 M'e Geniye koymuş arkadaş. 115'e Geniye var. 24'ler gelmiş sanırsam. Ya bunlar fiyatlar maliyetin altında, mesela şu Geniye maliyetin altında. Çünkü GB'yi şu anda yani 400 liradan falan satmıyoruz. Öyle söyleyeyim. Çok daha düşük fiyatlardan satıyoruz. Geri dönüşü de ona göre oluyor. Dediğim gibi şimdilik <laughs> bu şekilde devam edelim. Daha sonra bakalım GB olarak da devam etmeyi planlıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.